Efendim. Eva Silikon'dan aldığımız kalıplarımızı, renkli çalışmamızı yaptık. Onların çıkarmasını yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıkarması çok kolay. Bu sefer gri renk kullandım. Kül rengi kullandım. Çıkması gayet kolay. Görmüş olduğunuz gibi. Kenarlarında az bir şey bile çıkıntılar olur. Onları da ellerimizi sürdüğümüz zaman çıkıyor. Bu şekilde çıkımlarını yapıyorum. Kendi desenleri. Titreşim makinemiz olmadığı için elimizle yaparak anca bu kadar. Ama o boşluklarda ayrı bir desen veriyor, ayrı bir güzellik katıyor. Temizlemesi de aynı şekilde bu şekilde temizlemesini yapmış oluyoruz. Şimdi taş desenleri çıkartıyorum. Örnek olsun diye. Taş desenleri de aynı bu şekilde. Kenarlarındaki <coughs> kırıntıları da alıp bu şekilde hazır vaziyette. Doğal taş görünümlü. Büyük parçasını çıkarıyorum. Alttan zaten şöyle kaldırdığınız zaman otomatik kendi çıkıyor. Güzel bir görüntü. Güzel bir desen. Yine aynı şekilde farklı. Bazılarını fazla kaçırdığımızda aslında çok kalın olmasına da biraz daha inceltebiliriz bunları. Deneme amaçlı olduğundan dolayı böyle oluyor. Biraz daha inceltebiliriz. Hani malzemeden az kullanmış oluruz. Hem de daha hafif olur. Mukavemeti de güzel. Yani çimentoyu falan 52,5 çimento kullandığımızdan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Aynı şekilde. Bu artan parçalar kenardan fazla kaçırdığımız oluyor bazen. Onların parçaları kırılma falan yok. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Temizliği de aynı şekilde yine bu şekilde yaptığımız zaman temizlenmiş vaziyette hazır oluyor. Teşekkürler. Eva Silikon'a teşekkür ederim.